Galatasaray Spor Kulübü'nün çok değerli üyeleri, Galatasaray'ı sevenler, Galatasaraylılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum efendim. Bugün karşınızda siz değerli üyelerimize verdiğimiz sözlerden birini tutmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum. Evet, bugün Galatasaray Adası'nda adamızda yeniden birlikteyiz. Uzun bir süreden sonra. Güneşi birlikte batıracağız burada. Bunun keyfini yaşayacağız hep beraber. Şu güzel kalabalıkla beraber. Hepinizin yüzlerindeki gülümsemeyi görüyorum. Bana dokunanlar, benimle merhabalaşanların ellerinin titrediğini ve bugün bu adada bulunmanın gururunu benimle beraber yaşadıkları için çok mutluydular. Onların mutluluğu beni 2 sefer, 10 sefer, 100 sefer daha mutlu etti. Galatasaray'a hizmet etmenin nasıl güzel bir şey olduğunu bugün çok daha iyi idrak ettim. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Değerli Galatasaraylılar, seçimden sonra hızla adamızdaki bu hiçbirimizin tasvip etmediği, görmek istemediğimiz görüntüyü değiştirmek, tekrar adamıza gelip adamızla buluşabilmek için çok sıkı çalışmaya başladık. İnanmayacaksınız belki ama 24 gün gibi bir süre zarfında adayı o enkaz halinden bu hale getirdik. 24 gün sürdü, tam tamına 24 gün değerli Galatasaraylılar. Evet, bu olağanüstü çabaların sonunda burada hep beraberiz.
Aslan Başkanım.
Değerli arkadaşlar, değerli Galatasaraylılar,
Bir tane ya.
adayı sadece bu hale getirmekle kalmadık. Adanın bildiğiniz gibi, adayı bilenler iyi bilir. Ada 3 parselden müteşekkil. Ortada bize 1957'de Sadık abinin kazandırdığı rahmetli tapulu bir bölüm vardı. Fakat iki parselde sağında arkada o küçük havuzun olduğu ve önde de büyük havuzun olduğu eskiler iyi bilirler. Bu parseller bize ait değildi. Milli Emlak'tan bunlar ecrimizi ödemek suretiyle senelik kiralama suretiyle gidiyordu. Bu arada yaptığımız işlerin en güzellerinden birisi de bu iki bölgenin, Milli Emlak'a ait bölgenin üst kullanım hakkını 30 yıl süre içine aldık. Değerli Galatasaraylar, bu çok önemli. Bu da size sunuyorum.
Bu arada birçok kişinin emeği geçti. Başta Sayın Cumhurbaşkanı, ondan sonra değerli Murat Bakanım, buradaki bu işin yapılması için bize çok büyük destek verdiler. Onlar için de sizden bir alkış istiyorum değerli Galatasaraylılar.